E, merhaba arkadaşlar, ben Umut. E, bu oyunlarla takılmaca diye bir sayfa açtım. Size Sleeping Dogs adlı oyunu tanıt tanıtmak istiyorum. E, şu an ben oyunu bitirdim. E, size sadece oyunların, bu oyunun nasıl bir şey olduğunu göstermek için bu videoyu çekiyorum. E, şu an burası bizim evimiz. Ki bu ev tek tek bu ev bizim evimiz değil. Yani bir sürü daha evimiz var. Bu sadece o evlerden bir tanesi. E, bu binada bazen komşular oluyor ama şansımıza bugün komşular yok. Yani sakiniz. Ya geceymiş zaten, ben de diyorum neden yok. E, burası da bizim park alanımız. Park alanından e, arabalarımızı aldık. Ben bunları daha önceden satın almıştım. E, siz de zamanla paranız arttıkça alacaksınız bunları. E, bu arada arabaya sağ tık, sağ tıka basarak biniyoruz arabalara. E, buradan aşağı inelim mesela arkadaşlar. E, kayalım. E, inelim arabadan ya. Araba güzel değil. Size oyunu tanıtayım. Mesela insanlara vurabilir, insanları da dövebiliyoruz. Bu arada e, insan ve bu oyunda sağ tık sadece arabalara binmeye yaramıyor. E, bazen Drago Kicks diye böyle içecek şeyleri var. Böyle işte makinesi var. Ona basarak işte içecek alabiliyoruz veya adam bir adam bize vurmaya çalıştığı zaman basıyoruz ve counter atak yapıyoruz. Mesela göstereyim. İyi izleyin arkadaşlar. Ayağını tutup yere yapıştırıyor. Bu da bizim counter atak. İşte o sağ tıkla counter atak yapıyoruz dediğim gibi. Ee, bu oyun yani sadece bunlardan ibaret değil. Ben oyunu bitirdiğim için sadece şehirde boş boş dolaşıyorum. Ama bu oyun aslında gerçekten çok güzel bir oyun. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. O görevlerini yaptığınız zaman çok güzel bir oyun olabiliyor. Mesela arabalar bize çarpabiliyor, ölebiliyoruz. Öldüğümüz zaman hastaneden başlıyoruz. E, ha hastaneden başladığımız zaman on beş bin paramız gidiyor. Paramız yoksa ne yapacağız? Bunu soracaksınız eminim. Ama ben öyle bir şey hiç yaşamadığım için hiçbir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü artık ileride karşımıza çıkarsa göreceğiz diyelim arkadaşlar. E, tekrar işte söyleyeyim. Bu sadece göstermek amaçlı bir videodur arkadaşlar. Sayfamızın yeni ilk videosu budur. Eğer beni sevdiyseniz ki daha yeni alışıyorum. Yani size hazır araba çarpmışken nasıl öldüğümüzü göstereyim. Evet, öldük. Enter'a basıyoruz. Tabii bilgisayardayım ben yani. Ya siz hepinizin bilgisayarda oynayacağınızı biliyorum, beğenirsiniz ama ne de söyleyeyim, söylediğim gibi on beş bin paramız gitti. Benim dokuz yüz on yedi bin param, dokuz yüz on altı bin pardon. Hatta daha azalacak o, şu an oyun kastığı için bir şey diyemiyorum. E, şu an benim bu kadar param var. Ama O onu yapmak gerçekten çok zor. Oyunu bitirmeme rağmen bu kadar. Ama ben daha önce harcadım, bir milyondan fazla paramın olması lazımdı. E, taksiler git mesela arabayla iki kilometrelik yere iki saat gideceğimize bir taksiyi durdurarak sağ tıka basılı tutuyoruz ve buradan gideceğimiz yeri seçiyoruz. Yani üç yüz on T L, yani ne T L'si, dolar gidiyor işte. O da paraya kıyın artık. O çok az bir rakam bu oyun için. Yani görevlerde bol bol kazanacaksınız ki bu oyun sadece dövüş oyunu değil arkadaşlar. Silahlı falan. Yani bayağı bir aksiyonlu oyun. Güzel, böyle ağır çekim falan, slow motion böyle etkileri var. E, bu oyunu işte s-, ben sevdim, oynadım, yani bitirdim. Beğenirseniz size yeniden başlayarak bu oyunu anlatmaya baş, bu oyunu videolarını çekmeye başlayacağım. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.